Hafif başınızı eğebilir misiniz? Kaldırın. Biraz öbür tarafa. İşte Fatih Bey.
Gayet iyiydi. Yani hızlı geçti.
Ödemleriniz hızlı geçmiş zaten.
Bir hafta falan sürdü ödemin gitmesi.
Siz de çok iyi bakıyorsunuz zaten. Aynen.
Yani pansumanların
Hastamıza ilimizde bir ilk olarak derin plan yüz germe ameliyatı uyguladık. Bu ameliyat sadece cildi değil, aynı zamanda cilt altı dokularının da ve boyun bölgesinin de hassas bir diseksiyonun kesilmesi, açılması uygun planların ve bu planların yine uygun cerrahi planlarda, uygun açılarda gerilerekten bir hastanın 10-15 sene önceki haline döndürülmesini amaçlayan bir ameliyat. Bitlis ilinde ilk kez gerçekleşen bir ameliyat. Hani hem hasta çok bilinçli, uyumlu bir hasta, hem bu sayede süreç de çok iyi geçti. Hem de bu ilk kez yapıldığı için de oldukça mutluyuz. Artık hani bu tarz daha nitelikli ameliyatlar da şehrimizde yapılabiliyor. Bunun dışında her ne kadar daha önce yapılmamış olsa da artık hani o kadar kompleks olmayan, uygulanabilen bir ameliyat. İyileşme süreci de oldukça hızlı. Hastalar günlük hayata hızlı dönebiliyor. Bu açıdan hani uygun hastada, uygun endikasyonla yapılabilecek güzel bir ameliyat. Bölge şartlarında yapılabilmesi için herhangi bir eksiğimiz yok. Hani hastanenin ekipmanları olsun, ekibi olsun, bu konuda oldukça yardımcılar. Bilgililer, tecrübeliler. Hani her ne kadar ilk kez yapılmış bir ameliyat olsa da tüm ekip bu süreçte oldukça iyi bir şekilde süreci yönetti, yardımcı oldular. Hani o açıdan bölgenin hiçbir eksiği yok. Hatta bazı açılardan fazlası dahi var. Onu söyleyebilirim.
uzun zamandır bu ameliyatı yaptırmayı düşünüyordum. Devlet hastanesinde olması aslında benim için de çok isabet oldu. Çağhan Bey'in yanına geldim. Sağ olsun çok ilgilendi. Birlikte ameliyat olmama karar verdik. Ameliyat oldum. Son derecede iyi geçti ameliyatı. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani tabii ki yüz çehremizde değişiklik oluyor. Sarkan yerler daha derli toplu hale geliyor. Dolayısıyla yüz daha gençleşiyor. Daha bir sosyal hayatta daha bir şey yapıyorsunuz yani. Nasıl anlatayım? Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. O anlamda da çok katkısı oldu bana. Hocamız da çok ilgili. Buradaki personeller de çok ilgili. Sağ olsun günde 3-4 defa servise kadar gelip bizi ziyaret etmiştir. Bakmıştır, kontrol etmiştir. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Ameliyat sonucunun hani %80'i 90'ı ortaya çıkıyor. Ama yara iyileşme süreci 6 aya kadar devam eden bir süreç. Hani bu süreçte her geçen gün ufak tefek değişiklikler olacak.